Şimdi tabii TÜSİAD'ın geçmiş dönemde bir sabıkası var.
Onda hemfikiriz.
Yani e,
Sayın üç konuğumuz da bu konuda hemfikir.
e, bu e, onun için de e, yapacağı değerlendirmeler e, ülkenin önünü açan, e, ufkunu genişleten, yeni bir şey e, getiren ve bununla da e, topluma fayda üreten e, bir durumda ve konumda olması gerekir.
Ağzını
Toplumda gerilimi, kutuplaşmayı, e, ötekileştirmeyi esas alan e, bir yaklaşım biçiminin her şeyden evvel kendilerine yakışmayacağını da görmek e, ve anlamak gerekir. Eleştiri elbette yapılacak. Yani demokrasi evet deme özgürlüğü değildir. Aksine demokrasi hayır diyenler sayesinde e, e, vuku bulur ve e, olgunlaşır. Bizde e, şöyle bir şey var. Yani e, toplum zihinsel olarak, e, ahlaki olarak, e, e, akıl olarak ikiye bölünmüş durumda. E, yani e, şimdi bu konuyu ortaya koyduğunuz zaman e, veya bu tartışmaya girdiğiniz zaman ya öveceksiniz ya döveceksiniz. Ya doğruya doğru, yanlışa yanlış, iyiye iyi, kötüye kötü deme alışkanlığı neden yerleşmez veyahut bu ön planda e, tutulmaz anlaşılır gibi değildir. Onun için iktidar e, yanlışlarını muhalefetten, muhalefet de e, e, doğrularını e, iktidardan bekliyor. E, dolayısıyla e, bir e, iktidarın da muhalefetin de kendi içerisinde e, hem hukuk devleti, hem insan haklarına saygı, hem kişi haklarının teminat altına alınması bağlamında kendi içerisinde e, değerlendirilmesi ve e, muhalefetin e, görüşlerinden ve eleştirilerinden de yararlanılması ve e, o eleştirilerin e, e, olmaması için, toplum yararına e, sonuçların üretilmesi için e, gerekli görüş ve düşünceleri ortaya koyması gerekiyor.